C H P ile devam ediyoruz. Partinin Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu Bursa'da iş insanlarıyla bir araya geldi. Ekonominin demokrasi ve düşünce özgürlüğüyle düzeleceğine dikkat çekti. Bunun için yeni bir yol haritası hazırladıklarını söyledi.
Her birimizin kafasında soru işaretleri var. Türkiye bu badireyi nasıl aşar? Türkiye nasıl aydınlığa çıkar?
C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu Bursa'da iş insanlarıyla bir araya geldi.
Dört ayaklı bir strateji hayata geçiremezse Türkiye asla ve asla başarılı olamaz.
İktidara geldiklerinde izleyecekleri stratejiyi paylaştı.
Birincisi şu, demokrasi. Yani can ve mal güvenliği. Bir iş insanının dünyanın neresinde olursa olsun yatırım yaparken ilk aradığı can ve mal güvenliğidir, adalettir, demokrasidir. Bunlar var mı yok mu? İkinci önemli bir adımımız daha var. Üreten Türkiye. Türkiye'nin üretmesi lazım. Soru şu, neyi üreteceğiz? Ve ürettiğimiz şeyden ne kazanacağız?
Bilgiye dayalı ekonominin ancak ifade özgürlüğünün olduğu üniversitelerle mümkün olacağına dikkati çekti.
Bilgi ekonomisi dediğimiz bir kavram var. Bizim siyasetçilerin bilmediği, hiç akıllarına dahi gelmeyen bir kavram. Bilgi ekonomisi. Üniversite bilgi üretecek ki sanayici o bilgiyi elle tutulur metaya dönüştürebilsin.
Beyin göçünün önlenebilmesi için demokrasi ve düşünce özgürlüğüne işaret etti.
Biz ise en parlak beyinleri cezalandırıyoruz ve bunlar yurt dışına gidiyor. Türkiye'ye gelecek misiniz? Evet, ama demokrasi olması lazım. Ben ülkemde çalışmak istiyorum diyor. Üniversitenin özel olması lazım diyor. Ben üniversitede araştırma yaparken kimsenin bana dokunmasını istemiyorum diyor.
Yeni bir yol haritası hazırladıklarını söyledi.
Bu stratejiyi eğer hayata geçiremezseniz kendi içinde kavga eden bir toplum olarak geldik ve böyle gideriz. Türkiye'ye yeni bir yol haritası hazırlıyoruz ama dediğim bu strateji içinde.
Kılıçdaroğlu'nun açıklamalarını örnek olarak Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın damadı Selçuk Bayraktar'a örnek göstermesi dikkati çekti.
SİHA'ları yapan, şimdi Sayın Erdoğan'ın damadı olan iş insanıyla da görüştüm. Ama daha evlenmeden önce İkitelli'deki ofisinde görüştüm. Yaptığı başarılı çalışmaları orada gördüm. Engeller vardı, engellerin kaldırılması için elimizden gelen her türlü çabayı gösteririz dedim.